Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir kutu açılışı yapacağız. Uzun zamandır istediğim ERATEC taş fırını aldım. Şimdi birlikte kutusunu açalım istiyorum. Sürekli gördüğüm bir makinaydı. Çok güzel pizza ve lahmacun yapıyor. Ayrıca güveç tarzı yemekleri de çok güzel yapıyor. Tepsisi var. Patlıcan közlemesi falan. Zaten açtıktan sonra da o tarifleri de yapıp sizinle paylaşacağım. Şöyle. Bu arada bunu her yerde bulamıyorsunuz. Sanırım Amazon'da var ve hepsi burada da var. Bu Almanya'da üretilen bir ürün diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Evet, ERATEC Germany yazıyor. Şimdi kutusundan çıkarayım. Birlikte açalım. Kutusundan çıkardım. Kargo kutusuydu o. Şimdi içerisinde çıkan aparatlar. Şöyle bir tepsisi var. Şöyle pizza kürekleri var. Şöyle taşı var. Bu gerçek taş fırın taşı. Bir de pizza kesicisi var. Bu Eratec'in taş fırın taşı zamanla kararıyor diye biliyorum. Ama kararmasında da herhangi bir sorun olmuyor. Kesinlikle yıkanmıyormuş bu taş. Sadece nemli bir bezle siliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla 3 dakikada lahmacun yapıyor. Pizzayı çok güzel yapıyor. Gözleme, bazlama. Dediğim gibi fırın yemekleri de yapabiliyorsunuz. Şu tepsisinde çok güzel yemekler oluyor. Şimdi açalım. Bir de içine bakalım. Gerçekten uzun zamandır istiyordum. Aslında yurt dışında çok uygun fiyatı. Ama Türkiye, yani yurt dışı fiyatı sanırım şu anda 94 euro gibi bir rakam. Ama Türkiye'ye geldiğinde işte gümrük falan olayları olduğu için yaklaşık iki katına çıkıyor bu rakam. Ama eğer gördüğüm gibi ise, yani bir anlatıldığı gibi ise yine de bence fiyatına değer bir ürün. Şimdi tekrar bunu açayım. Açtığımda göstereceğim. Bu arada paketlemesini gerçekten çok güzel yapmışlar. Herhangi bir şey olmaz. Şimdi ürünü açalım. Şöyle.
Görüntü olarak da bence çok güzel. Büyüklüğü falan da güzel. Estetik duruyor. Şöyle. Şimdi bunun koruması var sanırım. Ha, evet, buradan. Yanlarda korumaları var. Kilitleniyor. Onları açıyorsunuz. Şöyle açtım. Şöyle içinden aparatları çıkıyor. Şu pizza kesicisi. Gerçekten çok güzel, kaliteli görünüyor. Bunlar pizza kürekleri. Şöyle iki parçadan oluşan pizza kürekleri. Bu tepsisi. Bu tepsisinde dediğim gibi çok güzel güveç tarzı yemekler yapılıyor. Şöyle koyuyorsunuz. Bunu bir yerleştirme şeyi mi var? Bir saniye. Tam oturmadı gibi. Şöyle. Şöyle kapattığınızda tepsi yemekleri yapabiliyorsunuz. Her şey tavuk, balık, işte patlıcan közleyebilirsiniz, patates közleyebilirsiniz, köfte yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi çok çeşitli yemekler yapılabiliyor ve çok kısa sürede yapıldığını biliyorum. Bakalım denedikçe zaten size göstereceğim. Şöyle tepsisinin malzemesi de kaliteli gerçekten. Bayağı kalın, güzel bir malzeme. Şöyle. Son olarak da şu taşını da göstereyim. Poşetini çıkarttım. Bunu nasıl koyuyorum? Sanırım şöyle. İki taraflı kullanılıyor mu onu henüz bilmiyorum. Onu bir inceleyeceğim. Ha yok, şöyle tek taraflı. Çünkü şuraya oturması gerekiyor. Buraya köpükleri şöyle çok yapışmış, onları temizleyeceğim. Şöyle koyduğunuzda da pizza, lahmacun, işte dediğim gibi bazlama, gözleme, istediğiniz her şeyi pişirebiliyorsunuz. Şöyle bir ürün. Fiyatı dediğim gibi yurt dışında 94 euro gibi bir şey ama buraya geldiğinde 6000 küsürlere denk geliyor. Amazon'dan ve Hepsiburada'dan bulabiliyorsunuz. Türk olarak da var Tandırım diye ama Tandırım'ın şu taş kısmı granit. O yüzden ben çok tercih etmedim. Özellikle bunu uzun zamandır istiyordum.
Ve işte şu anda aldım. Dediğim gibi lahmacun ve diğer yemekleri yaptığımda da şu poşetleri de kaldırayım, görüntüye bozmasın. Şöyle. Bu sadece bir kutu açılışı videosuydu. O yüzden şu anda çok makinenin özelliklerini bilmediğim için herhangi bir şey anlatamıyorum. Ama dediğim gibi çok güzel pişirdiğini biliyorum. Çünkü uzun zamandır takip ettiğim kişilerde kullandıklarını gördüm. Şimdi ben de kullandıktan sonra size tekrar nasıl çalıştığıyla alakalı, neler pişirildiğine alakalı tekrar videolar çekeceğim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.